Büro Memur Sen Gaziantep Şubesi olarak ve Büro Memur Sen olarak sendikal mücadelemiz devam etmektedir. Bu süreçte özellikle gündemde olan üç bin altı yüz ek gösterge ile alakalı yaptığımız mücadelede bir takım ünvanlara üç bin altı yüz ek göstergeyi aldık. Yine büro hizmet kolunda ön lisans ve lisans mezunları ile diğer ünvanlarda üç bin altı yüz ek göstergenin alınması yolunda mücadelemiz devam etmektedir. Sabit gelirli ücretlerden özellikle gelir vergisi uygulamasının sabit hale getirilmesi veya istisna edilmesi gerekmektedir. Geçmiş yıllarda uygulanan Eşel Mobil sisteminin ülkemizde özellikle bir an önce uygulanmaya geçilmeli ve sabit gelirli ücretlilerin, memurların enflasyon karşısında bir nebze olsun sıkıntıları çözülmüş olacaktır. Bu çerçevede önümüzdeki günlerde yaklaşan Kurban Bayramı münasebetiyle dayanışmanın ve paylaşmanın en üst seviyede olduğu, paylaşımın yüksek seviyede olacağı bir bayram olması temennisiyle mazlum coğrafyada yaşayan Müslümanların mazlumiyetinin sona ermesi ve huzurun, refahın ve mutluluğun gelmesi temennisi ile hem sendikal mücadelemiz hem insanlığın daha refah seviyeye gelmesiyle alakalı mücadelemiz devam edecektir, etmektedir. Bu çerçevede güzel, mutlu, huzurlu, paylaşımın bol olması temennisiyle mübarek Kurban Bayramınızı tebrik eder, saygılar sunarım.